Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Bahar Dönemi kayıt yenileme işlemleri, ders seçimi işlemleri başladı. Kayıt yenileme ders seçimi ile ilgili arkadaşlar kanalımızdan video paylaştık. Şuradaki videolarımızı izleyerek ders seçimi işlemlerinizi ve kayıt yenileme işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yine deprem bölgesindeki öğrencilerin ücretsiz kayıt yenileme işlemleri nasıl yapılacak? Onunla ilgili de ayrıca video paylaştık. Deprem bölgesindeki on ilde yaşıyorsanız kayıt yenileme işlemlerinizi ücretsiz bir şekilde videomuzda anlattığımız gibi yapabilirsiniz. Ders seçimi işleminizi yaptıktan sonra ücretinizi nasıl yatıracaksınız? A T M'den yatıracaksanız burada A T M'den ücret yatırma adımlarını gösterdiğimiz bir dakikalık videomuz var. Bu videomuzu izleyerek ücretlerinizi A T M'den yatıracaksanız yatırabilirsiniz. Veya isterseniz ücretlerinizi ders seçiminizi yaptıktan sonra sistemden de yatırabiliyorsunuz. Şimdi bu videomuzda arkadaşlar neden bahsedeceğiz? Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde üstten ders alma nasıl oluyor? Bundan bahsedeceğiz. Üstten ders nasıl alacaksınız? Bu konuda sizlerden sorular geliyor. Kısaca bu konudan bahsedeceğiz. Bir de not yükseltmek için başarmış olduğunuz dersleri, daha önce başarmış olduğunuz derslerin notunu yükseltmek için bu dersleri tekrardan seçip notunu nasıl yükseltirsiniz? Bundan bahsedeceğiz. Şimdi hemen öğrenci sayfamıza girelim arkadaşlar ve ders seçimi işlemleri sayfasından devam edelim. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrenci sayfamıza girdik. Ders seçme işlemlerine başlaya tıklayalım. Ders ekle sil işlemlerine başlaya tıklıyoruz. Buradaki bilgileri arkadaşlar okuyabilirsiniz. Yukarıdaki metni okudum, anladığımı işaretliyoruz. Devam ediyoruz. Not yükseltmek için arkadaşlar daha önce başarmış olduğunuz dersleri nasıl alırsınız? Şurada da bilgisi zaten verilmiş. Harf notu A B ve D D arası olan derslerinizi arkadaşlar tekrardan alabileceksiniz. Ders seçim ekranınızda bu dersler tekrardan çıkacak. İsterseniz bu dersleri tekrardan alıp notunu yükseltmek için tekrardan sınavına girebilirsiniz. Ancak bu derslerin sınavına girdiğinizde arkadaşlar en son aldığınız not geçerli olacak. Yani diyelim ki bu dersleri siz kırkla geçtiniz ama tekrardan notunu yükseltmek için seçtiğinizde kırkın altında bir not alırsanız o geçerli olur. Veya kırkla başarmış olduğunuz dersin notunu yükselteyim derken otuz beşin altına düşürürseniz en son girdiğiniz sınavda o dersten kalırsınız arkadaşlar. Böyle de bir risk var. Buna göre bu dersleri almalısınız. Şuradaki kutucuğu işaretleyelim. İleri butonuna basalım. Ders seçme ekranına geldiğinizde arkadaşlar şurada not yükseltmek için daha önceki almış olduğunuz dersleri tekrar almak istiyorsanız şurada bir seçenek var. Bu seçeneği işaretlediğinizde arkadaşlar alt tarafta daha önce almış olduğunuz ve notu düşük olan dersleriniz karşınıza gelecek. Birinci sınıftaysanız arkadaşlar bu seçenek sizde çıkmayacaktır. İkinci, üçüncü, dördüncü sınıflarda bu seçenek çıkacaktır. Bu dersleri almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bu dersleri zaten başardınız ama notunu yükseltmek isterseniz tekrardan alabilirsiniz.
Ancak biraz önce söylediğimiz gibi buradaki kritik nokta şu. Başarmış olduğunuz bu dersleri tekrardan seçerseniz son aldığınız notunuz geçerli olacak. Yani başarmış olduğunuz dersin notunu yükselteyim derken kalabilirsiniz de otuz beşin altında alırsanız kalırsınız. Veya aldığınız notun daha düşüğünü de alabilirsiniz. Bu tür riskleri de var. Veya bu dersleri seçmek istemiyorsanız arkadaşlar seçmeyebilirsiniz. Bu şekilde dönem derslerinizi seçip devam edebilirsiniz. Şimdi de üstten ders alma nasıl oluyor arkadaşlar, ondan bahsedelim. Üstten ders alma işlemleri için de arkadaşlar yine ders seçimi ekranına gelmemiz gerekiyor. Ders ekle sile tıklıyoruz. Buradaki kutucuğu işaretleyip devam ediyoruz. Ders seçimi ekranımıza geldiğimizde arkadaşlar seçebileceğimiz dersleri görüyoruz. Buradaki derslerin hepsinden seçim yapabiliriz. Bahar döneminde olduğumuz için ikinci yarı yıl dersleri var ve dördüncü yarı yıl dersleri var. Ön lisans okuyan bir öğrencinin sayfası bu. Lisans okuyorsanız arkadaşlar ikinci yarı yıl, dördüncü yarı yıl, altıncı yarı yıl ve sekizinci yarı yıl derslerini burada göreceksiniz. Şimdi burada arkadaşlar dönem derslerimizi seçiyoruz. İkinci yarı yıl dediği bahar döneminin dersleri, yani bu dönemin dersleri. Bu dönemin derslerinin hepsini seçtikten sonra üstten ders almak istiyorsak bir üst sınıfın derslerinden alabiliriz. Yarı yıl dört dediği derslerden alabiliriz arkadaşlar. Dördüncü yarı yılın derslerinden alabiliriz. Yani ikinci sınıfın bahar döneminin dersleri bunlar. Bunlardan da alabiliriz. Toplamda arkadaşlar kırk beş krediyi geçmeyecek şekilde bu şekilde ders seçimimizi yapabiliriz. Öncelikle dönem derslerimizi seçelim. Ekle butonuna basarak derslerimizi, bu dönemin derslerini seçiyoruz. Bu döneme ait derslerimizi seçtik. beş ders seçtik. otuz kredi yaptı. Toplamda kırk beş kredilik ders seçebiliyoruz. Şimdi üstten ders almak istersek arkadaşlar buradaki derslerden alacağız. Hangisini istersek alabiliriz. Herhangi bir sıralamaya uymamıza gerek yok. Kaç tane ders alabiliriz? Burada iki, dört, altı tane ders görüyoruz. Hepsini alabilir miyiz? Hepsini alamayız. Neden hepsini alamıyoruz? Toplamda kırk beş kredilik ders seçebiliyoruz. Şurada kredileri var bakın derslerin. altı kredilik dersler var. üç kredilik dersler var. Toplamda kırk beş kredilik ders alabiliyoruz. Yani on beş kredilik daha ders buradan alabiliriz. Buradan mesela diyelim ki şu dersi eklemek istiyoruz. Üst dönemden bu dersi almak istiyoruz. Ekledik. Şu an bir tane üstten ders aldık. otuz altı kredi yaptı. Başka bir ders daha alalım. kırk iki kredi yaptı arkadaşlar. kırk beş kredilik en fazla seçebiliyoruz. Yani buradan üç kredilik derslerden bir tane alabiliriz. altı kredilik derslerden alamayız. İsterseniz de bu şekilde bırakabilirsiniz. iki tane ders alıp veya bir tane ders alıp da yine de bırakabilirsiniz. Yani illaki burayı kırk beşe tamamlamak zorunda da değilsiniz. Veya kırk beş krediye kadar buradan ders alabilirsiniz. Mesela bir tane daha alalım. üç kredilik bir ders daha alalım.
Toplamda kırk beş krediye ulaştık. Başka alamıyoruz. Üstten ders alma işlemi de arkadaşlar bu şekilde. Üst dönemlerden ders bu şekilde seçebiliyoruz. üç tane üst dönemden ders seçtik. Üstten ders aldığınızda daha da fazla dersiniz olacaktır ve zorlanabilirsiniz. Yine de başarabileceğinizi düşünüyorsanız arkadaşlar bu şekilde üstten de ders alabilirsiniz. Üstten ders aldığınızda size ne gibi faydası olur arkadaşlar? Üstten ders aldığınızda üst dönemlerde daha az dersiniz olur. Üst dönemlere geçtiğinizde daha az dersle uğraşmış olursunuz. Üstten ders alma işlemlerinde arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra ileri butonlarına basarak ders seçimi işleminizi tamamlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, üstten ders alma işlemleri ve not yükseltmek için daha önce başarmış olduğunuz dersleri tekrardan alma işlemlerini videomuzda anlattık. Son olarak bahar dönemi vize sınavı için sınav bölgenizi değiştirmek istiyorsanız arkadaşlar yirmi yedi Şubat'a kadar değiştirebiliyorsunuz. Bilgi güncelleme kısmına tıklayarak arkadaşlar sınav bölgenizi yirmi yedi Şubat'a kadar değiştirebilirsiniz, güncelleyebilirsiniz. Bilgi güncelleye tıkladığınızda arkadaşlar şurada sınav bölgeniz çıkıyor, sınav merkezi tercihi çıkıyor. Buradan seçiminizi yaptıktan sonra güncelle butonuna tıklayarak sınav merkezinizi güncelleyebilirsiniz. Şurada son güncelleme tarihi de verilmiş arkadaşlar, yirmi yedi Şubat'a kadar. Bahar dönemi ara sınavı için sınav merkezinizi güncellemeniz gerekiyorsa güncellemeyi de unutmayın.